Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Gate.io borsasının 30 Ağustos'a özel düzenlemiş olduğu airdrop etkinliğini inceleyeceğiz. Bu etkinliğin ayrıntılarına geçmeden önce geçtiğimiz günlerde Gate.io ile düzenlediğimiz bir airdrop etkinliği vardı, bir çekiliş vardı arkadaşlar. Bundan bahsetmek istiyorum. Etkinliğimizin bitmesine çok kısa bir süre kaldı. Katılmayan arkadaşlar o etkinliğe de katılarak 10 dolarlık bir ödül kazanabilirler. Etkinliği biz Twitter sayfamızda bu şekilde paylaşmıştık arkadaşlar. Gate.io işbirliğiyle 20 kişiye toplamda 400 NEER token dağıtıyoruz. NEER token'ın değeri şu an olarak 0.50 dolar. Yani kişi başı yaklaşık olarak 10 dolarlık bir ödül kazanmış olacaksınız. Gelin şimdi ilk olarak yapmanız gereken görevleri inceleyelim. Etkinliğin sona ermesine 34 saatlik bir süremiz kaldı arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi 20 kişinin her birine 20 NEER token dağıtılacak. Burada yer alınan görevleri yapmanız gerekiyor. Ödülleri alabilmeniz için Gate.io hesabınızın olması ve Gate.io UID'nizi girmeniz kesinlikle zorunlu arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yeni kullanıcı olacaksanız eğer bu tweette bıraktığımız linkten kayıt olmanız gerekiyor. Komisyon indirimli bir kayıt linki bu. Buradan kayıt olarak da ömür boyu geçerli komisyon indirimine sahip olabilirsiniz. Bu kayıt linkini aynı zamanda açıklamalar kısmına da bırakmış olacağız. Burada yer alan görevlerin bütün hepsini yapmanıza gerek yok. Ancak ne kadar çok görevi yerine getirmiş olursanız o kadar çok kazanma şansınız artmış olacak arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bu tarz çekilişleri genel olarak Twitter kanalımızdan yapıyoruz. Bundan daha öncesinde de 3 kişiye 60 Bitexen token dağıtmıştık. Bu tarz çekilişlerden ve kripto paralarla ilgili bilgilendirici içeriklerden haberdar olmak için de Twitter sayfamızı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hep birlikte Gate.io'nun 30 Ağustos için düzenlemiş olduğu etkinliği inceleyelim. Bu etkinlik yeni üyelere özel bir etkinlik arkadaşlar. Etkinliğimiz 30 Ağustos'ta başladı ve 12 Eylül'de son bulacak. Etkinliğin kuralları nelerdir? Etkinliğe katılmak için neler yapmamız gerekiyor? Bunları hep birlikte inceleyelim. Öncelikle dediğimiz gibi Gate.io borsasına üye olmanız gerekiyor. Açıklamalar kısmına bıraktığım komisyon indirimli linke tıklayarak kolaylıkla Gate.io borsasına üye olabilirsiniz. Daha sonra etkinlik sırasında ilk spot alım satımını tamamlamanız gerekiyor. Toplamda 100.000 dolar puanlık bir ödül havuzu var ve 30 puanlık bir hediye alabileceksiniz. Dediğim gibi belli bir havuzu var bu etkinliğin ve ilk gelen alır esasına göre düzenleniyor. Yani hızlı olmakta yarar var. Katılmayı düşünüyorsanız eğer bu şekilde hızlı bir şekilde katılmanız gerekiyor. Kayıt olarak ve spot işlem yaparak iki etkinliğe birden katılmış olabilirsiniz. Dediğim gibi hem çekilişimize katılmış olursunuz hem de burada yer alan görevleri yerine getirerek de buradaki ödülleri de kazanmış olursunuz. İlk adım bu şekildeydi arkadaşlar. Burada ilk ödül havuzunda yerinizi alabilirseniz 30 dolarlık puanlık bir hediye alacaksınız. Daha sonra ikinci adım var. İkinci adımda da KYC'nizi tamamlamanız gerekiyor. Alım satım ödülünü tamamladıktan sonra 10 dolar ekstra bir hediye almak için de etkinlik sırasında Gate.io'da KYC1'i tamamlamanız gerekiyor. KYC işlemleri de gerçekten çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor zaten. Bu etkinliğin de yine belli bir havuzu var. 100.000 dolarlık bir ödül havuzu var. Bunda da ilk gelen ilk ödülü alıyor. Yani hızlı olmamız gerekiyor. Ödüller etkinlikten sonraki 7 gün içinde hesaplara yatıyor.
Ve ödülleri hesap ayrıntıları kısmından kontrol edebileceksiniz. Puanlar 7 gün geçerli. Yani bu ödüller maalesef çekilebilir değil arkadaşlar. 7 gün boyunca geçerli ödüller. Toplamda 40 dolarlık bir ödül puanı kazanmış oluyorsunuz. Etkinliğimizin ayrıntıları genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Dediğim gibi hem çekilişe hem de buradaki Gate.io'nun düzenlemiş olduğu etkinliğe birlikte katılabilirsiniz. Hem bu çekilişten 10 dolarlık çekilebilir bir ödül kazanabilirsiniz. Hem de aynı zamanda buradaki etkinliğe de katılıp 40 dolarlık bir bonus kazanmış olursunuz. Bunun dışında 2 gün önce videosunu çekmiş olduğumuz Bitget Airdrop'u da hala devam ediyor arkadaşlar. Bugün saat 19'da bu etkinlik sona erecek. Katılmayan arkadaşlar da eğer katılmayı düşünürlerse hızlı bir şekilde katılsınlar. 10 dolarlık çekilebilir çok güzel bir ödülü var. Aynı zamanda her başarılı referansınız için de 10 dolarlık bir ödül kazanmaya devam ediyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu da videonun son kısmına ve kartlar kısmına eklemiş oluruz. Dileyen arkadaşlar izleyerek bu etkinliğe de kolaylıkla katılabilirler. Kanalımızda genel olarak bu şekilde kripto paralarla alakalı para kazanabileceğiniz her türlü içeriğe yer vermeye çalışıyoruz. Airdroplar olsun, ön satışlar olsun bunlara yer veriyoruz. Bunların dışında gündeme dair içeriklerden ve bilgilendirici içeriklerden haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kripto paralarla ilgili her türlü içeriğe kanalımızda yer veriyoruz. Sizler de kanalımıza abone olarak bu içeriklerden anında haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda videoları ve önemli gelişmeleri de Twitter hesabımızdan ve Telegram kanalımızdan paylaşıyoruz. Oralara da katılarak her türlü içeriğimizden daha kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoya bir beğeni, bir de güzel yorum bırakırsanız bize çok güzel destek olmuş olursunuz. Bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.